Burada gördüğünüz işte lavabo. Yani video fikirlerin hepsi burada geliyor aslında. İşte o hayatınıza yön veren o videoların hepsi, yani fikirler lavaboda geliyor. Genelde insanların aklına önemli bir yer lavaboda ya da banyoda gelir. Bu arada bu bilimsel bilgiyi vermiş olayım. Bu şekilde yani Avrupa yemek konusunda kötü, yurt konusunda. Türkiye çok iyi. Alışveriş yapıyoruz işte beş euroya dolabımızı dolduruyoruz. Yani Türkiye'deki gibi çoğu şey pahalı değil. Buradan da bunu söyleyeyim. Onlar bana işte uyarı mahiyetinde keep clean diye bir şey yazmışlar gördüğünüz gibi. Yani bana anlatır gibi işte malı anlatır gibi <laughs> anlatmışlar. Yani bilmiyorum, kendilerince haklılar ama onlar da bir dakika. Onlar da banyo tuvalet hiç iyi temizlemiyor. Hep ben temizliyorum. Buradan onlara bunu söylemek istiyorum. Zaten anlamıyorlar benim dediğimde. Anlasalar da sorun yok, zaten yüzlerine de söylemiştim. İşte bunu asmışlar. Hiç hoş değil. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün karşınıza farklı bir video ile geldim. Bugün Polonya'daki öğrencilik yaptığım yurdu göstereceğim size. Bana çok fazla sorduğunuz yurt oda turu yapacağım aslında bugün size. Ve yurt oda turu yapacağım için her yeri temizledim. Yani o YouTube'da gördüğünüz oda turu, ev turu yapanların hepsi önce bir temizlik yapıyor. O gördüğünüz Meryem Can, ondan sonra diğer YouTuber'lar. Buradan da onlara biraz laf sokmuş olayım. Şimdi size öncelikle banyo tuvaleti göstereceğim. Daha sonra işte nasıl bir yerde yaşıyoruz, ne kadar para veriyoruz. Yani size bir fikir olabilir aslında. Çünkü bu tarz videoları bana hep soruyorsunuz. Arka kamerada da kamera arkadaşım var. Bana yardım ediyor. O da arkadaşım ben video çektiğim için yurttan gitti. Beni yalnız bıraktı. Hatta onun eşyalarını da ben topladım. Buradan ona selamlar. <laughs> Şimdi öncelikle bulunduğum yurdun e, lavabosunu göstereceğim. Lavaboyu da temizledim bu arada, merak etmeyin. Yani nasıl bir yerde yaşıyoruz, ne oluyor. Öncelikle geldiğinizde burada bir lavabo var. El sabunu bitti. Ee, sıra sıra alıyoruz mesela ama bu odadaki arkadaşlarım almadı. Üç kere dememe rağmen hep ben alıyorum. Neyse o sorun değil tabi de almıyorlar yani. Burada da gördüğünüz işte lavabo. Yani video fikirlerin hepsi burada geliyor aslında. İşte o hayatınıza yön veren o videoların hepsi, yani fikirler lavaboda geliyor. Genelde insanların aklına önemli bir yer lavaboda ya da banyoda gelir. Bu arada bu bilimsel bilgiyi vermiş olayım. Bu şekilde gördüğünüz gibi temiz. Temizliyorum sürekli. Ama bu yurda ne kadar verdiğimizi söylemedim. beş yüz seksen zloty veriyoruz aylık. Ve gelirken de iki aylık depozito veriyoruz. Yani bin yüz altmış zloty depozito, bir de bir aylık. İşte beş aylık buradayız işte. Aslında ben bir sene buradayım, uzattım. Burada da ayna var. Ondan sonra bu su şişelerini biriktiriyoruz. Satacağız mı, ne yapacağız bilmiyorum. Onun dışında burası gördüğünüz gibi masamız. Burada işte yemek yiyoruz. Burayı da temizledim. Tost makinesi var. Bu ortak kullanıyoruz arkadaşlarımın. Buzdolabı yoktu mesela gördüğünüz gibi. Buzdolabını beraber aldık. iki yüz yirmi beş zloty'ye ikinci elciden. Burada da temizlik takvimimiz var. İşte dört kişiyiz. iki, iki kişi orada, iki kişi buradayız. İşte her hafta bir kişi temizliyor mesela. Çok iyi temizleyemeseler de temizlemeye çalışıyorlar. <laughs> Buzdolabının içini göstereyim işte mesela. Alışveriş yapıyoruz işte beş euroya dolabımızı dolduruyoruz. Yani Türkiye'deki gibi çoğu şey pahalı değil. Buradan da bunu söyleyeyim. Çok yakın çek.
İşte böyle tavuk çıkarmıştım. Onu pişireceğiz işte, bu biraz çözülsün diye çıkarmıştım. Burası da lavabomuz. Asıl mutfak ileride. Onu size göstereceğim. Burada genelde işte bulaşıklarımızı yıkıyoruz işte. Burada yemek yapıyoruz vesaire. Bir de burada bir yazı asmış arkadaşlarım yanındakiler. Burayı çok temizlemedim. Ben de tembellik yaptım. Bazen biriktirmiştim. Hasta olmuştum vesaire. Onlar bana işte uyarı mahiyetinde keep clean diye bir şey yazmışlar gördüğünüz gibi. Yani bana anlatır gibi işte mal anlatır gibi <laughs> anlatmışlar. Yani bilmiyorum, kendilerince haklılar ama onlar da bir dakika. Onlar da banyo tuvalet hiç iyi temizlemiyor. Hep ben temizliyorum. Buradan onlara bunu söylemek istiyorum. Zaten anlamıyorlar benim dediğimi de. Anlasalar da sorun yok, zaten yüzlerine de söylemiştim. İşte bunu asmışlar. Hiç hoş değil. Bir de buraya bir kere şey yazmışlar. Üç gün geç temizlemiştim. Buraya işte lütfen yurt temizliğini sıra sıra yapalım diye bir yazı asmış. Ben de bunu yırtıp çöpe attım. Sinirlenmiştim. Burada işte yazıyoruz gördüğünüz gibi işte her hafta temizledikçe. Onlara söylüyorum buradan. Yani ben temizliyorum. Gördüğünüz gibi tertemiz. Bir de haftada iki üç kere temizliyorum. Buradakinden ayrıyeten. O yüzden bunu söylemek istedim. Buradan bu kadar. <laughs> Şimdi de banyoyu göstereceğim size.
Aynen.
Çok hızlı da gitmek istemiyorum konuşmak. Hızlı konuşuyorum genelde. Burası da banyo işte. Burada insanlar duş alıyor. <laughs> Böyle bir perdesi var. Küvet yok maalesef. Küvet olmasını isterdim ama maalesef yok. Ama dördüncü yurtta varmış galiba. Orası dört yüz elli zloty ama küvet var. Bizde yok. Burası da lavabo. <laughs> Aynen. Burayı da temizledim işte bu şekilde. Ama diğer yurtlarda banyo tuvalet böyle yok yani. Koridorda ya da aşağı inmeniz lazım. O yüzden biz şanslıyız. Şimdi hazırsanız odamın içerisine geçiyoruz. Evet, şimdi oda turumuza başlıyoruz. Arka kamerada kamera arkadaşım hala yardım ediyor sağ olsun. O zaman odama giriyoruz. Evet, odamıza girdiğimizde burası benim yatağım. Gördüğünüz gibi işte ayıcıklı falan. Burası benim komodinim. Bu yatak gerçekten çok yatması zor çünkü burası mesela elimi falan çarpıyorum yatarken. Dolap da dibinde. Yer çok dar, çok geniş değil. Yurtlar böyle maalesef. Ama yatağımı seviyorum işte. Burada dinleniyorum genelde işte uzun bir günden sonra ya da böyle çok fazla video fikri bulduktan sonra burada dinlenerek kendimi işte dinlendiriyorum. Burada bir raf var gördüğünüz gibi işte yatağın üzerine koymuşlar. Ya eski aslında eşyalar ama yine de fena değil. Burada işte benim tripodum var. Türkiye'den almıştım. Yakınlaştırabilirsin yani. Bunları yakın çekebilirsin. İşte burada çay kahve almıştım. Bu da arkadaşım hediye etmişti, kaktüs. Öyle bahsedeyim, bir değişiklik olsun. Burada tablolarım var işte. Komodinim var. Burası çalışma masam. Mumlarım vesaire var işte. Bunu da yurt verdi bize işte bu lambayı. Bu şekilde. Burası bana ait bir yer aslında. Şöyle küçük bir yer şöyle. Onun dışında burası da oda arkadaşım Metin'in alanı. Gördüğünüz gibi. Burayı ben topladım. Dağınıktı. Yatağını ben topladım. Komodinini. İşi varmış çıktı ya da yardım etmek istemedi mi bilmiyorum. Sesim duyulmuyor.
Ak ellerin mi bom, bom kınalı.
Olursun ay. Söyledi yok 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 yok. Bak ellerin mi bom bom kına.
Yeter. Şaka yapıyorum. Orası da bunun rafı işte bunlar. Geçen onun doğum günüydü. Ona hediye almışlar işte. Burada üç tane bira var. Bir de içinde bardak falan var işte. Burada böyle şeyler meşhur. Polonya'da. Bunu da bir göstereyim size işte. Yani pahalı değil Türkiye'deki gibi bu tarz şeyler. O şekilde işte sandalyemiz var. Ve burada benim tripodum var işte. Videolarımı genelde bununla çekiyorum ama ayakta olduğum için şu an arkadaşım yardım ediyor. Yerleri de temizledim. Böyle. <laughs> Yani burada işte çekmecem var. Burada herhangi bir ıvır zıvır, noodle vesaire kablolar bunlar var. Burada dolabım var işte. Ee, kozmetik eşya, eşyaları. İşte parfümler vesaire. Bunların hepsini Türkiye'den getirdim genelde. Anahtarımız vesaire de var işte. Takamadım bu arada. Burada dolabım var işte. Buraları düzenledim. Kıyafetlerim vesaire. Onun dışında yani bir de Türkiye'den Türk kahvesi getirdim. Ya bu odada Türk kahvesi yapmadım. Arkadaşım kalmadı. Onu da söyleyeyim. Türk kahvesi falı da bakıyorum. Bu şekilde aslında odamız. Yani çok geniş değil ama yine de güzel. Yani ev tutmak isterseniz eğer Polonya'da yani daha pahalı ama yurtlar ya da küçük odalar tutarsanız daha ucuz. Tabii bizim yurt en pahalı yurt. Diğer yurtlar üç yüz elli dört yüz elli zlotiye var yani. Bu şekilde bu dolap çok yüksek mesela. <laughs> Burada da var. Bu taraf daha iyi. Ben sonradan geldiğim için arkadaşım burayı kapmış. Ben buraya kaldım. Yine de iyi mesela. Şurası mesela kimse görmüyor mesela uyurken. Gire, girince böyle. Ağlarken güzel oluyor. Gizli gizli ağlayabiliyorsunuz. <laughs> Ama buradan görse ağladığınızı görür birisi. Mesela.
Drama queen.
<laughs> Ya bu, bu şekilde. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Mutfağı göstereceğim size. Ortak mutfak. Koridoru da çek istiyorsun. Kaç dakika oldu bu arada?
Altı, yedi.
Ha iyi. üç dakikada orada da olur.
Sana çikolata borçlu. Sana çikolata borçlular. Her yeri temizlemişsen.
Kim? Aynen. Burası koridor. Göster istiyorsan şöyle. Ya uzun uzun. Buralar diğer odalar. Burası da koridor. Böyle gidiyoruz. Uzun bir koridor. Hiç hiç bitmiyor. İşte burada bir sürü insan var. Ukraynalısı var, Rusu var, Azerbaycan'dan var, Türkiye'den var. Bir sürü insan var yani. Çeşitli nationality. Türkçesini unuttum. Ha, burada yemek yapan kişi yokmuş. Neyse rahat video çekebiliriz ama mutfak şu an biraz pis. İşte mutfak ocağımız var. Şu an kirli, böyle olduğuna bakmayın. Hafta sonu olduğu için yarın temizlenir. Fırınımız yok maalesef. Yani ocakta pişiriyoruz işte yemeklerimizi, ortak mutfak. Lavabolar var burada iki tane. Bir de diğer tarafta bir mutfak daha var. Bir de bu tarafta var. Onun dışında işte burada çöpler var. Havalandırması var. Yani bu şekilde yani çok da lüks değil. Orta halli bir yurt. <laughs> Ama memnunum.
İşte böyle güzel bir şekilde idare ediyoruz. Ben genelde yemek pişirmiyorum. Yani Metin pişiriyor ya da dışarıdan yiyorum. Patates kızartıyorum ya da makarna. Kolay şeyler yapabiliyorum. Yani bu şekilde başka diyeceğim şeyler olarak bir de şeyi göstereyim size. Hmm, havalandırma merdiveni göstereyim. Yani yurt nasıl bir yer onu size göstermek istiyorum. Böyle upuzunca bir koridor var. Burası genelde işte havalandırma. Burada sigara içen insanlar sigara içebiliyor. Pencere yok ama. Bayağı eski yani. Burada yazılar falan yapmışlar. Küfür mü bilmiyorum ne yazmışlar.
Küfür.
Küfür var bakın. Lehçe var. İngilizce. Bunu anlamadım. Sen anlamışsın. İşte kötü şeyler yazıyor. Ama komik. Fena değil yani. İşte devam edelim. Çamaşırlarımızı da buraya asıyoruz. Çünkü balkon yok bu arada. Balkon maalesef yok. Bir de yemek içmek yok. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği Türkiye'deki gibi yok maalesef. Keşke olsaydı. Burası yine benim odam gördüğünüz gibi. Yani fiyat olarak fena değil. Polonya'ya gelirseniz eğer beş yüz seksen zloty verebilirsiniz. Yani ilk geldiğinizde hiçbir yeri bilmiyorsunuz tabii. Ben de o yüzden burayı maalesef buraya geldim. Resepsiyon İngilizce bilmiyor. Sadece Lehçe konuşuluyor Polonya'da, Polonyaca dili. Yani zorlanabilirsiniz ama yine de gelince işte bir şekilde yerleşebiliyorsunuz. İlk geldiğim gün işte ben yerleşemedim zaten. Çok yorulmuştum, çok kötüydüm. Uzunca bir yoldan gelmiştim. Yani başıma gelmeyen kalmadı. <laughs> Ama şu an alıştım. Güzel. Yani temizliğimi kendim yapıyorum işte. Yemeği kendimiz yapıyoruz. Sadece buraya işte yatak parası vermiş gibi oluyoruz. Bir de işte mutfak temizliğini yapıyorlar. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Yani Avrupa yemek konusunda kötü, yurt konusu konusunda. Türkiye çok iyi. Türkiye'dekiler Türkiye'deki yurdu beğenmiyor. Buradakiler de burayı beğenmiyor işte. Yani bu şekilde şu an kaç dakika oldu? on oldu. Biraz daha konuşayım. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı, işte yorum atmayı, Instagram'a takip etmeyi unutmayın. Bugünlük videom böyle yurt oda turu yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. İşte beğenmediyseniz de beğenmemişsinizdir. Görüşürüz. <laughs>
Ben hep pijamayla çıktım.
Nereye?
Pencerede falan.
Bir şey oraları keserim.
<laughs> Tamam.
Seninkini çekmeyeceğiz mi? Kapatalım.
Güzel Türkçemle.
Güzel oldu mu bilmiyorum. Hızlı mı?
Ben.